Scotty çalışanları olarak zamla alakalı mağduriyet yaşıyoruz. Burada toplanma amacımız herhangi bir taşkınlık, herhangi bir kargaşa çıkarmak değil, emekçinin hakkını savunmaktır. Partnerimiz Scotty 29 Ocak 2022 tarihinde yapmış olduğumuz kargo taşıma ücretleriyle alakalı toplantıdan beklentilerimizin altında tatmin etmeyen bir karar tarafımıza beyan edilmişti. Biz Scotty mükellefleri olarak bu zammı kabul etmemekle beraber enflasyon oranında artış olana kadar İstanbul Scotty mükellefleri olarak kontak kapatma kararı almışızdır. Bunu beyan eder, kamuoyunda bildiririm. Teşekkür ederim. Emekçi burada, yönetim nerede? Emekçi burada, yönetim nerede? Emekçiler burada, yönetim nerede? Emekçiler burada, yönetim nerede?